Aslında denizin üstünde olmaları gerekiyordu ama dibinde görüntülendiler. Onlar Bandırma'da Hayat N adlı Roro gemisiyle suya gömüldü. Gemi yaklaşık beş aydır parça parça su yüzüne çıkarılıyordu. Dün yine dalgıçlar suya daldı. Gemiyi parçalıyorlardı. Ama o esnada patlama meydana geldi. Dalgıçlardan biri hayatını kaybetti, bir dalgıç da yaralandı. on dört Eylül iki bin sekiz akşamıydı. O akşam Bandırma Limanı dehşete tanıklık etti. Gemi Bandırma'da demir aldıktan hemen sonra limanın dört yüz elli metre açığında suya gömüldü. İçindeki yetmiş üç kamyonla birlikte. Kamyonların büyük çoğunluğu kısa süre sonra çıkartıldı. Sıra Hayat N'nin o koca Roro gemisinin çıkartılmasındaydı. Onlarca dalgıç aylarca çalıştı. Artık neredeyse sona gelinmişti. Son çalışmalar yapılıyordu. Resul Yayla ve Taner Aslan Kaşıkçılar güvertedeki sacları kesiyordu. Ellerinde oksijen kaynağı vardı. Nasıl olduysa bir anda patlama meydana geldi. Resul Yayla deniz dibinde hayatını kaybetti. Taner Aslan Kaşıkçılarsa patlamayı duyan diğer dalgıçlar tarafından yaralı kurtarıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.